Kadehimde gördüğünüz Malatesta Bollicine. Bu bir Prosecco, yani İtalya'nın Venedik bölgesinde yapılan köpüklü şarap. Şampanya demek yanlış olur. Şu açıdan şampanya metodu da değil. Yani şampanya ikinci fermentasyon şişede olur. Burada ikinci fermentasyon tankta oluyor. Bizde hani yapılan bazı köpüklü şarapların metodu gibi. Çünkü bizde de şampanya metodu ile şampanya bir kez yapıldı. O da çok başarılı olmadı. Bu Prosecco İtalya'da genellikle lokanta gittiğiniz zaman önünüze getirirler. Yani merhaba diye bir Prosecco gelir. Çünkü fiyatları uygundur. Genellikle ben Prosecco'ları aperitif olarak seviyorum. Özellikle de tatlı değilse, hafif tatlımsı, yani residual sugar yoksa. Bunu seçmemin nedeni bunun böyle burunda hafif böyle bir çiçeksi olması, meyvemsi aroması. Damakta da zarif bir şarap olması. Çok az bir tatlımsı bitişi var ama çok fazla değil. Dengeli, zarif bir şarap. Bunun için ben daha çok aperatif şarabı derim. Yani bu tatlı belki sushi ya da tatlı su balığı falan da olabilir ama böyle hafif tatlımsı olduğu için belki biraz acılı bir sushi, sashimi daha çok gider zannediyorum. Fakat özellikle bu küçük kanepelerle, belki de salatalarla da olabilir. Mesela keçi peynirli bir salatayla aperatif niteliğinde, yani hoş, tatlı, cebinize delmeyen bir köpüklü şarap.